Alev Kartalı adında bir helikopteri bünyesine kattı ama acayip bir şey bu. Şu özelliklere bir baksanıza. Her türlü yangına dakikalar içerisinde müdahale ediyor. iki saate aşkın havada kalabiliyor. on ton suyu otuz saniyede alabiliyor. Bundan sonrasını artık alevler düşünsün diyelim.
Gökdelenler, tarihi yapılar, yüksek binalar. İstanbul'da yürekleri ağızlara getiren yangınlara müdahalede yeni bir dönem başlıyor. Dünyada sayılı ülkede kullanılan Alev Kartalı helikopteri artık İstanbul'un hizmetinde.
Başta yüksek yapılar, gökdelenler olmak üzere kent içerisinde trafikte olsun, bir başka konumda olsun, ortaya çıkacak sorunları müdahale etme anlamında hizmet verecek. Yangın başta olmak üzere kurtarma amaçlı olsun veya bir başka türlü müdahale imkanı olan bir itfaiye helikopteri devreye giriyor.
iki saat on beş dakika boyunca havada kalabilen Alev Kartalı gerçekleştirilen tatbikatta da göz doldurdu.
İstanbul İtfaiyesi'nde hizmet verecek olan yangın söndürme helikopteri elli metreye kadar alçalabiliyor ve yangınlara çok kısa süre içerisinde müdahale edebiliyor.
Helikopter on ton suyu otuz ile kırk saniyede doldurabiliyor. Helikopter gece görüşü sayesinde gece müdahalelerinde de kullanılabilecek.